Bir daha yapsana. Hadi. <laughs>
Aynı ortamı tekrar yapman lazım.
Ha, aynı şeyi yaratayım mı tekrar?
Aynı.
O ortadakileri çeksene. <laughs> Dedim.
Hı.
Ve panik ol.
Ulan, ulan o.
Ulan lan!
Kalbin bakalım yerinde mi diye. <laughs> Olmuş mu olmamış mı?
Tamam ya, iyileşmişsin sen. <laughs>
<laughs> Reflekslerin iyi.
Allah.
Aynadan görünüyorsun. Sakıncası var mı?
Yok ya.
Görün, görünebiliriz yani, baş kahramanız sonuçta ya.
Şöyle denizi çek şöyle güzel güneş.
İşte şöyle yan.
Buralar böyle işte neymiş?
Burada bilmedin.
Ya şimdi ortada şey var ya, o biraz engel oluyor. Ondan demiştim ben.
Şu mu?
Hmm. Babam çeksin olmazsa.
Şunu kaldırsana şunu.
Bakmaz o.
Neyse dursun.
Dursun ya, öyle olsun bari.
Şu boşluktan çekeceksin.
Hacı arabası olduğu belli olsun. <laughs>
Ha.
Aynen. Palmiye ağaçları.
Önüne bak önüne.
Heh, polisler.
Ha. Ulan polis var.
Durdurdular mı?
Anam anam anam.
Kızımız iyiydi ya.
Mercedes'imi durdurdular be.
Tarihi eserler var bak şurada.
Orayı görmez.
Burada bir de ney türbesi var?
Paşa
Paşa, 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 paşa.
Ney? Paşa mı?
Hı hı.
Paşa türbesi. Bir de tırcıların burada şeyi var, özel mekanı var.
Burada deniz kenarında durur.
Mola, mola yeri.
Ha, sol tarafta şey, özel beş yıldızlı dinlenme Paris şey. Dinlenme yeri.
Bak yine yine var bak, görüyor musun?
Bak tırcılar orada. Burası Paşa türbesiymiş. Tırcılar burada kahvaltı yapıyor.
Denize karşı.
Denize karşı adamlar. Şimdi Kız Kalesi'ne gireceğiz.
Burada çok yavrular kalmış be. <clears throat>
Romalılar.
yedi milyon adam yaşamış buralarda.
yedi milyon mu?
Hı. Bura Silifke, Kızkalesi, Uzuncaburç.
Silifke'nin ismi bile yabancı.
He, Seleskos.
Selefkos.
Gavur ismi.
Ya oradan bil işte yani Silifke'nin nasıl
Bu oteli ne zaman bitireceğiz?
Bunu bir yapamadık kaldı.
Niye? Para yetmiyor mu?
Yetmiyor para.
Ekonomik kriz mi vurdu?
Bu oteli bir yapamadık gitti ya.
Oraya on beş yirmi senedir böyle yatır.
Ya orayı artık bitirin de faaliyete geçsin.
Par paraya gittik, parayı bitirdik.
Şu ne? Su deposu mu?
<clears throat> Su deposu bak. Bizim, bizim mekan burası. Dört ay burada çalıştık.
Ben de en sevdiğim bak buradan aşağıya doğru iniyoruz ya. Kızkalesi falan. Çok güzel bir manzara.
Buranın her, her yanı güzel buranın ya.
Bak şuradan aşağıya doğru iniyoruz.
Ha.
Sol tarafta Kız Kalesi.
Evet, Kız Kalesi'ni çekiyorum şu anda.
Bu bir karadaki bölümü.
Bak şuraya adam ne emekler çekmiş şuna bak, apartman.
Burası dış kale diyorlar buraya.
Bura dış kale mi?
Evet.
Ama ne kadar şey yaptıysa şu duvar yıkılmıyor o kadar yağmurlardan diyor.
Kız Kalesi.
Bu tarafta çekelim. Meşhur.
Meşhur. Yazın burada var ya, arabaların sırası şeye kadar varıyor.
Yazın kalabalık mı oluyor burası?
Yazın burada iğne atsan yere düşmez.
Burada yiyecek satacağız. Ekmek.
Deniz.
Ekmek, ekmek, ekmekçi bu.